Mescidi Aksa'ya girdi ve ses bombalarıyla cemaate saldırdı. Bakın görüntüleri görüyorsunuz. Ramazan ayındayız ve böyle görüntüler geliyor. Dünya televizyonlarına servis ediliyor. Saldırıya tabii hemen Türkiye'den tepkiler geldi. Önce bir olayı da anlatalım elimizdeki bilgiler kadarıyla. İsrail polisi Kudüs'teki mescid Aksa'da ses bombaları ve plastik mermiyle cemaate müdahale etti. 53 Filistinli yaralandığını biliyoruz ilk gelen bilgiler ışığında. Olayların ardından hemen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sosyal medyadan saldırıyı kınadığını belirten bir açıklama yaptı. Ee, yine aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da bir kınama mesajı yayınladı. Kalın, "İsrail polisinin Mescid-i Aksa'ya girerek ses bombalarıyla saldırmasını şiddetle kınıyoruz, kınıyoruz. Saldırılar derhal durmalıdır." dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun